Kia Stonic iki bin yirmi model bir dört Elegance paket.
Elegans konfor.
Elegance Comfort seksen dört bin kilometrede benzin.
Orijinal deri koltuklu, sunrooflu.
Full artı full demiş. Evet, bunda e, boyanan değişeni var mı abi?
Sol ön çamurlukta ön kaputta ince boya çıkıyor. Sağ arka çamurlukta lokal çıkıyor. Başka hatası yok. Tramer'de kırk bir bin lira, bir de dört bin lira.
Yeni tarihli mi?
Yeni tarih.
Yeni tarihli. Tamam, şöyle şöyle bir aracı gösterelim.
iki bin yirmi üç.
Ondan sonra da fiyatını ve telefon bilgisini de paylaşalım. Evet, aracın içinde deri koltuklar mevcut arkadaşlar. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Sunrooflu. Sunroof'unu da şöyle paylaşayım sizlerle. iki bin yirmi model Kia Stonic bir dört Elegance Comfort seksen dört bin kilometrede benzin otomatik full artı full telefon bilgisi paylaşılmış. bir milyon yüz doksan bin T L satış fiyatı mevcut aracın.